Herkese selamlar. Dijital Rehber kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size hızlıca Xiaomi telefonlarda duvar kağıdı döngüsünü nasıl kapatabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle ayarlara giriyorum. Ayarlarda biraz aşağı kaydırdıktan sonra her zaman açık ekran slash kilit ekranı seçeneğini görüp tıklıyorum. Bu ekranda da biraz aşağı doğru geldiğimde kilit ekranı altında duvar kağıdı döngüsünü buluyorum ve üstüne tıklıyorum. Gördüğünüz üzere en üstte telefonunuzun kilitini açmak için heyecan verici bir yol ve aç diye bir şey var. Gördüğünüz gibi şu an aktif vaziyette. Ona bir kere tıklıyorum kapatmak için. Bana böyle bir uyarı veriyor. Duvar kağıdı döngüsü kapatılsın mı diye. Evet, kapatılsın demek için kapat diyorum. Ve ardından hayır teşekkürler diyorum. Neden kapatıyorsunuz diye bir anket önüme geldi. Ben buradan rastgele bir tanesini seçip gönder diyorum. Sonra geri geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda duvar kağıdı döngüsü kapandı. Ancak bazı durumlarda tekrar tekrar size bildirim gönderebiliyor. Tekrar açmak ister misiniz veya kendiliğinden açılabiliyor. Bunun için de devamında şunu yapmanızı öneriyorum. Buradan tekrar geri geliyorum. Ayarların ana sayfasına tekrar geliyorum ve en üstteki telefon hakkındaya tıklıyorum. Buradan depolamaya tıklıyorum. Daha sonrasında uygulamalar ve verilere tıklıyorum. Burada uygulamalar arasında kaydırarak duvar kağıdı döngüsünü buluyorum ve üstüne tıklıyorum. En altta tüm veriyi temizle diye bir seçenek var. Ona tıklıyorum. Sonrasında tamam diyorum. Ve işlemlerimiz bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.